90'lı yıllarda savaşın kara bulutları bir kez daha Avrupa'nın gökyüzünü kaplarken Joseph Stalin liderliğindeki Sovyetler Birliği teknik üstünlüğünü tüm dünyaya, özellikle de Sovyetlerin bir dizi dayanıklılık rekoru kırdığı havaalanında göstermeye çalıştı. Sovyetler Birliği'nin kültürel olarak ne kadar ilerlediğini göstermek için bu rekor kıran çabaların birçoğu kadın pilotları ve hava mürettebatını içeriyordu ve hiçbiri Marina Raskova kadar ünlü değildi. Sıklıkla Sovyetler Birliği'nin Amelia Earhart'ı olarak anılan Raskova, 1933 yılında Sovyet Hava Kuvvetleri'nde navigatör olarak nitelendirilen ilk kadındı ve ekibinin dönüştürülmüş bir D-2 uzun menzilli bombardıman uçağıyla 4000 milin üzerinde uçtuğu kadın pilotlar için rekor denemesinin bir parçasıydı. Bu ona Sovyetler Birliği'nde ünlü bir statü kazandırdı ve en önemlisi Stalin üzerinde etkili oldu. Çünkü Sovyetler Birliği ve Nazi Almanyası arasında savaş sonunda patlak verdiğinde Raskova kadınların faşistlere karşı savaşta erkeklerin yanına katılması için bir planla Stalin'e gelecekti. Bu plan II. Dünya Savaşı'nın en ünlü uçuş birimlerinden biri olan Gece Cadıları'nın oluşmasına neden olacaktı. Wars of the World 1945'e hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Barbarossa Harekatı olarak adlandırılan Almanların Sovyetler Birliği'ne yaptığı saldırının tam ölçeği bugün tüm gerçekler ve rakamlarla bile gerçekten takdir edilemez. Gerçekten tarihteki en büyük tek askeri kampanyalardan biriydi. Bu üç büyük orduyla doğuya doğru yürüyen yaklaşık 4000 tank ve 5000 uçakla desteklenen 3,5 milyondan fazla Alman ve mihver yanlısı askeri içeriyordu. Daha da inanılmaz bir şekilde bu güç sınırın kendi tarafında herhangi bir Sovyet yanıtı olmadan toplanabiliyordu. Çünkü Stalin Almanya'nın asla Sovyetler Birliği'ne saldırmaya cesaret edemeyeceğine inanıyordu. Bu inanç 22 Haziran 1941 paramparça oldu.
Bu inanılmaz güç, Sovyet birliklerinin zırhlı Nazi devlerine karşı savaşmak için hazırlıksız ve kötü donanımlı yakalandığı, neredeyse tamamen durdurulamaz bir şekilde doğuya doğru bir yürüyüşe başladı. Stalin'in politik rakiplerini tasfiye etme sürecinde deneyimli subayların kaybı nedeniyle çürüme ve ihmalin etkisi altında kalan Sovyet Hava Kuvvetleri, dünyanın en iyi uçaklarını uçuran deneyimli pilotlara sahip Alman Luftwaffe'ına gerçek bir direniş gösterme konusunda zayıf kaldı. Sovyet Hava Kuvvetleri'nin büyük bir kısmı yerde yok edildi, bazen tamamen sürpriz yakalandıkları için, bazen de Sovyet liderlerinin kendileri Stalin'in onayı olmadan hiçbir şey yapmayacak olan üstlerinden emir almadan bir şey yapmaktan korktukları için. Bu bir katliamdı. İşgalin sadece 7 günü içinde şaşırtıcı bir şekilde 4000 Sovyet uçağı yok edildi. Ancak Stalin'in yanıtı insanlarını Almanlara karşı sadece daha fazla fırlatmaktı. Onun için yeterli eğitim veya ekipmandan daha çok sayılar önemliydi ve bu sayılara ulaşmak için faşist istilacılarla yüzleşmek üzere Sovyet halkının vatanseverliğini harekete geçirdi. Bu yüzden Sovyetler Birliği için İkinci Dünya Savaşı, Büyük Vatanseverlik Savaşı olarak bilinir oldu ve geniş ülkenin her yerinden ya görevlerine olan inançlarından ya da yapmazlarsa kendilerine ve ailelerine ne olacağından korktukları için erkekler cepheye yazılmak için yarıştı. Ama erkekler yalnız değildi çünkü savaş rollerinde ana vatanlarına hizmet etmelerine izin verilmesini talep eden birçok kadın vardı. Kısa süre sonra geniş çaplı bir mektup yazma kampanyası başlatıldı. Kadınlar Nazilere karşı savaşta erkeklere katılmak için yalvarıyordu ancak çoğu görmezden gelindi. Ancak Stalin'i bizzat tanıyan ve savaşmak için istekli olan bir kadın vardı ve onu görmezden gelmek o kadar kolay değildi. Tabii ki bu Marina Raskova idi. Belki de iç çevresindeki çoğu erkekten daha fazla cesaret göstererek Raskova sürekli olarak Stalin'e mektuplar yazdı ve kadınların neden savaşmaya izin verilmesi gerektiğini savundu. Bu sadece uluslararası bir savaş değil, aynı zamanda faşizm ve sosyalizm arasında bir savaştı ve her iki ideolojiye göre belki de en önemli savaştı. Nüfusun %50 kadarını savaşa dahil etmemenin aptalca olduğunu savundu. 3 hava alayı oluşturmayı önerdi. Bunların ikisi karışık cinsiyetli olacak ve biri hem hava ekibi hem de yer ekibi açısından tamamen kadın alayı olacaktı. 588 Gece Bombardıman Alayı olarak adlandırılan bu birim gece taciz görevleriyle görevlendirilecekti. Bunun ana amacı çoğu büyük ölçekli operasyonun durduğu karanlık saatlerde Alman ve mihver birliklerinin dinlenmesini engellemekti.
Düşman birliklerini yormanın yanı sıra bu Alman ekipmanla onarım ve bakımı engelleyecekti. Çünkü Sovyet uçaklarını düşürmeye çalışmaya odaklandılar. Bu da işlevlerini daha da zorlaştırdı. Ayrıca bu görevlerin psikolojik etkisi, dinlenme eksikliği ve bir sonraki saldırının ne zaman olacağını merak etmenin zorluğundan disiplin ve moralin bozulması nedeniyle istila eden birliklerin etkinliğini daha da zorlaştıracaktı. 8 Ekim 1941 tarihinde Stalin kadın havacılık alaylarının oluşturulmasına izin verdi. Şimdi 588 alayının ihtiyaçları için bir uçak bulması gerekiyordu ve bu Polikropov U-2 olarak bilinen oldukça iddiasız, az bilinen bir eğitmenin şeklinde gelecekti. Belki de Po-2 olarak daha çok bilinen küçük Sovyet çift kanatlı uçağı, öncelikli olarak tarımsal amaçlar için, örneğin bitki tozlaştırma için tasarlanmıştı. Ancak Almanlarla savaşmak için uçağa olan ihtiyaç o kadar büyüktü ki birçok uçak talep edildi ve kaba bir şekilde savaş için silahlandırıldı. Saatte sadece 94 millik bir maksimum hızla, sadece 770 poundluk bir bomba yükü ve genellikle sadece savunma için bir tabanca ile bu uçağı dolaşan Luftwaffe savaşçılarıyla savaşa götürme düşüncesi onu bu karanlık, erken günlerde uçurmak üzere seçilen talihsiz pilotlar için korkutucu bir olasılık olmalıydı. Ancak 588'inin 1942 yılının başlarında oluşturulduğu sırada küçük Polikropov çift kanatlı uçağın birçok eksikliği aslında gece taciz görevinde avantajlı olacaktı. Yavaş hızı gece navigasyonunu çok daha güvenli hale getirdi çünkü pilot ve navigatöre beladan kurtulmak için bolca zaman verdi. Küçük motoru ise nispeten sessizdi, bu da genellikle Almanların onları vurana kadar gelmelerini duymadıkları anlamına geliyordu. Küçük bomba yükü söz konusu olduğunda 588'inin ana hedefi düşmanın dinlenme ve yaklaşan savaşlara hazırlanma yeteneğini bozmaktı ve artan becerileri ve sinir bozucu doğruluklarıyla bu küçük bombalar Almanları uyanık tutmak için yeterliydi. Düşük güçlü bir motorun sesi veya bir çift kanatlı uçağın siyah silüeti için gece gökyüzüne bakıyorlardı. Doğrulukları öyleydi ki 588 daha deneyimli hale geldikçe özgeçmişlerine hassas gece bombardımanını da eklerlerdi. Demir yollarını, köprüleri ve Alman topçu pozisyonlarını hedef alırlardı. Onları aydınlatmak için fişekler kullanırlardı. Gerçekten de direksiyon ve dümen çağının pilotlarıydılar. Beceri ve kurnazlığa güveniyorlardı. Teknoloji yerine Yakalanma korkusu söz konusu olduğunda çift kanatlı uçaklar radar donanımlı Alman gece avcılarından çok daha yavaş uçuyordu ve bu kadar düşük irtifalarda radar imzaları çoğu zaman çevredeki tepeler ve ağaçlarla karışıyordu. Bu yüzden onları bulmak ve hedef almak son derece zordu. Geç akşam veya erken sabah hala uçarken ve gündüz ışığı onları aydınlattığında hariç. Açık ara en büyük tehditler Alman arama ışıkları tarafından yönlendirilen uçak savar toplarından geldi. Bu şekilde keşfedildiğinde uçak, mürettebatın bir ateş yağmurunda kendilerini bulduğu bir kaçış mücadelesi verirdi ve zırhlı korumanın yetersiz olması yetmezmiş gibi Polikropov Po-2 de vurulduğunda alev alma eğilimindeydi. Eğer bir uçak vurulmuşsa o zaman pilotun becerisine bağlı olarak onu olabildiğince hızlı ve güvenli bir şekilde yere indirmek gerekecekti. Çünkü 588 kadın paraşüt taşımıyordu. Aslında gece cadıları öyle düşük irtifalarda uçuyorlardı ki talihsiz pilotlar onları uçaklarından atladıktan sonra bile kullanabilseler pek bir işe yaramazlardı. Birimin onaylanması, görevinin belirlenmesi ve uçağın atanmasıyla 588 şimdi cesur kadınlarla kadrosunu doldurmayı bekliyordu. 588'de görev yapan kadınlar Sovyet hayatının her kesiminden geliyordu. Jenya Rudneva 1920 Noel arifesi Boğaldo dünyaya geldi. Babası Ukraynalıydı. Annesi ise Ortodoks Yahudi inancındaydı. Zenya'nın babasıyla evlenebilmek için bu inancından vazgeçmek zorunda kaldı. Bu yüzden Zenya annesinin ailesi hakkında çok az şey biliyordu. Çünkü onlar tarafından reddedilmişlerdi veya Yahudi mirasından haberdar değildi. Bunun yerine dünyanın sosyalist süper gücü olan yeni Sovyetler Birliği'nde büyüdü. Burada kadınların çoğu diğer ülkelerden çok daha fazla fırsata sahip gibi görünüyordu. Her zaman bir hayalperest olan Zenya, astronomiye büyülenmişti ve zorunlu eğitim seviyesinde sıkı çalıştıktan sonra Moskova Devlet Üniversitesi'nin Mekanik ve Matematik Fakültesi'nin astronomi bölümünde bir yer kazandı. Jenya kendisini mükemmel ve tutkulu bir öğrenci olarak kanıtladı ve öğretmenleri onun bilim alanındaki geleceği için büyük şeyler bekliyordu. Birçok akranı gibi Almanlar saldırdığında görevini yapma çağrısına yanıt verdi ve tamamen kadın bir havacılık alayının kurulduğunu duyduğunda katılmak için hevesle talepte bulundu. Askeri eğitimini tamamladıktan sonra kendisini diğer birçok kadınla birlikte trenle Güneybatı Rusya ve Ukrayna'daki Almanlar ve müttefikleriyle savaşmak üzere cephe hattına giderken buldu.
Jenya, deneyimlerini dini bir günlükte tutarak ebeveynlerine alayla geçirdiği zamana dair içten bir bakış açısı sundu. Tren yolculuğunda yanlarında bir doktor olduğunu ve sürekli olarak ne yapmaları ve sağlıklı kalmak için ne yapmamaları gerektiğini söyleyerek hepsini çocuk gibi hissettirdiğini anlattı. Şimdiye kadar orduda geçirdiği zamanı ve geleceğe dair umutlarını yazarken aklıma saçma bir düşünce, tam bir paradoks geldi. Savaş zamanı. Çok fazla korku ve kan var ama hayatımın en mutlu günlerini yaşıyorum. En azından alaydaki hayatım en parlak anım olacak. Bence de öyle. Sözleri oldukça naif görünüyor. Ancak aynı zamanda birçok askerin savaş deneyimlerini paylaştıkları zaman yaşadıkları yoldaşlığı anlatıyor. Çalışmalarındaki aksamalarla ilgili olarak daha sonra şöyle açıklama yapacaktı. Gerçekten astronomiyi özlüyorum ama orduda olduğum için pişman değilim. İstilacıları dağıtalım, sonra astronomiyi restore etmek için bir girişimde bulunacağız. Özgür bir anavatan olmadan özgür bir bilim olamaz. Maria Smirnova da anavatanın çağrısına yanıt verenlerden biriydi. 1920 yılında bir köylü ailesine doğan Maria, 13 yaşındayken ailesiyle birlikte Volga Nehri üzerindeki Tver'e taşındı. Kısa süre sonra öğretmen olmak için eğitim aldı. 1930'ların ikinci yarısında bir havaalanının yakınındaki bir ilkokulda öğretmenlik yaptı. Burada kalkış ve iniş yapan uçakların görüntüsü ve sesi onun hayal gücünü yakaladı. 1937'de oradaki uçuş programına kabul edildi. O zamanlar tek kadın oydu ve eğitimini tamamlamasının hemen ardından öğretmen olarak deneyimi onu bir eğitmen yaptı. Savaşın patlak vermesi üzerine uçuş becerilerini Nazi istilacılarına karşı savunmada iyi bir şekilde kullanmayı umuyordu. Ancak birçok kişi gibi hava kuvvetlerinin kadınları savaş için başvuruları kabul etmediği için başlangıçta hayal kırıklığına uğradı. Tüm bu durum Mareşal Stalin'in Marina Raskova'nın taleplerini kabul etmesi ve uçuş deneyimi göz önüne alındığında Maria'nın alay içinde erken bir zamanda yardımcı komutan olarak atanmasıyla değişti. Maria Smirnova, kadınların savaştaki rolü hakkında konuşurken o zaman hepimizin ne düşündüğünü açıkladı. Uçan alaylardaki kızlar, savaş bir kadının işi miydi? Elbette değil. Ama sonra bunu düşünmedik. Faşistlerin ezdiği adil anavatanımızı, halkımızı savunduk.
İlk pilot grubu 1942 yılında Haziran ayında Engels Askeri Havacılık Okulu'nda uçuş eğitimlerini tamamladıktan sonra özellikle Güney Rusya'daki cepheye gitmeye hazırlandılar. 588 üyelerinin nereden uçacağı kısmen güvenlik nedenleriyle ve kısmen de o zamanlar Güney cephesinin doğası gereği çok değişken olduğu için konuşlandırılmadan hemen önceye kadar bilinmiyordu. Tamamen erkeklerden oluşan filolarla aynı havaalanını paylaşan 588 üyeleri erkek meslektaşlarından özellikle coşkulu bir karşılama almadılar. Birçoğu ağır çatışmalar görmüş, bu çatışmalarda birçok arkadaşlarını kaybetmişlerdi ve tamamen kadınlardan oluşan filoyu ve küçük çift kanatlı uçaklarını şüpheyle karşıladılar. Sadece propaganda için iyi olduklarına ve başka pek bir şeye yaramadıklarına inanıyorlardı. Yine de 1942 yılında Haziran 12. günü 588 ilk kez savaşa girdi, işgalci Nazilere saldırdılar. Savaştan sonra operasyonları anlatan Maria Smirnova, "İlk görevimizde filo komutanımızı kaybettik ve yerine ben atandım" dedi. Filonun içinde 10 pilot ve 10 navigatörüm vardı. Cepheden hatlar halinde uçtuk, Alman topçularıyla güçlendirilmiş 3 savunma hattını kırarak faşist havaalanları, demiryolu istasyonları ve hatları, saha karargahları ve köprüler gibi hedefleri bombaladık. 3 dakika arayla sırayla uçtuk, düşman zamanımızı iyi biliyordu. Bütün gece tetikte kalmak zorundaydılar. Gözlerine hiç uyku girmemişti. Ancak 588'in beklenmedik bir sonucu, kendi operasyonlarının durduğu gündüz saatlerinde onların da genellikle uyumakta zorlandıklarıydı. Tüm geceyi gökyüzünü dolduran uçak savar ateşi altında görev üstüne görev uçarak ve yoldaşlarının vurulduğunu görerek geçirmek onları genellikle adrenalinle doldururdu veya bir arkadaşlarının kaybını yaslarlardı ve bu da kendi uyuma yeteneklerini ciddi şekilde etkilerdi. Maria kendisi o kadar şiddetli anksiyete çekiyordu ki bir noktada tedavi için gönderildi, sadece kaçıp otostop çekerek alayına geri dönmek için. Onların hala gece gündüz uçtuklarını bilerek sadece rahatlayamazdı. Onlardan saklamaya çalışırdı. Ancak anksiyete savaşın geri kalanında ve sonrasında onu rahatsız etmeye devam ederdi. Jenya Rudneva'nın uçağının yerden ateşle vurulduğu özellikle ağır bir operasyon gecesinin ardından açıkladığı gibi bir arkadaşını kaybetme korkusundan etkilenmemek imkansızdı.
Ellerim ve bacaklarım titriyordu. Yanan bir uçak gördüm. Uçağım sarhoş gibi uçuyordu ama umurumda değildi. Saat 11'de ikinci bir uçak vuruldu. Kalbim bir atış atladı. İniş yapan her uçağa geri dönenleri görmek için koştum. Arkadaşım Gayla dönmedi. 588 diğer Sovyet Hava Kuvvetleri birimleri gibi zor dersler öğrendi. Ancak değerlerini hızla kanıtladılar. Alman arama ışıklarından kaçmak ve bombalarını hedeflerine yerleştirmek için düşmana olabildiğince yaklaşmak için taktikler geliştirdiler. Alayın özellikle bilineceği bir taktik, motorlarını rölantiye düşürmek ve hedeflerine doğru etkin bir şekilde süzülmek, gürültülerini Alman pozisyonlarının tam üzerinde olana kadar neredeyse hiçbir şeye indirmek ve orada bombalarını serbest bırakmadan önce gece karanlığına kaybolmaktı. Gece boyunca sürekli olarak onları taciz eden tüm kadın birliğin farkına varan Alman askerleri, rölantiye alınmış çift kanatlı uçakların üzerlerinden geçerken çıkardığı sesi bir cadının süpürgesindeki sesine benzettiler ve bu yüzden onlara Gece Cadıları adını verdiler. Terim aşağılayıcı olması amaçlanmıştı. Ancak 588 bunu öğrendiğinde bunu tüm kalpleriyle benimsediler ve o zamandan itibaren böyle bilineceklerdi. Gece Cadıları anavatanın savunmasına olan cesaret, cüret ve bağlılıklarıyla kendilerini kanıtladılar. Öyle ki ilk önce onları küçümseyen erkek meslektaşlarının saygısını kazanmaya başladılar. Savaştan uzakta Sovyetler Birliği'ndeki genç kadınlara ilham oldular. Ayrıca yaygın olarak dağıtılan propaganda filmlerinde ve haber makalelerinde yer alarak halkın moralini yükselttiler. Sonra 1943 yılının Ekim ayında prestijleri muhafızlar unvanının Sovyet askeri birliklerinin en elitine uygulandığı 46. Taman Muhafızları Gece Bombardıman Havacılık Alayı olarak yeniden adlandırılan 588.'nin adının değiştirilmesiyle daha da arttı. Cesaretlerinin birçok hikayesi genellikle gerçekleri süsleyen heyecanlı konuşmalarda dolaşmaya başladı. Ancak bunların hiçbiri Almanlar arasında olduğundan daha fazla değildi. Alman rütbeliler arasında ortaya çıkan hikayelerden bazıları kadınlarla ilgili olarak fantastik sınırlara dayanıyor, birimlerin tamamen ölüm cezasına çarptırılmış suçlulardan oluştuğundan özgürlükleri için savaştıklarına, hatta Sovyet tıbbi deneylerinin bir parçası olduklarına kadar uzanıyor. Bu deneyler pilotlarının 24 saat boyunca uyanık kalmasını sağlamak için tasarlanmıştı. Belki de Almanlar sadece halkları için savaşmayı gönüllü olarak kabul eden sıradan kadınlar olduklarına inanmak istemiyorlardı. Çünkü tam olarak buydular ve Sovyet propaganda filmlerinde betimlenen göz alıcı imajın arkasında hala bir savaş sürdürüyorlardı ve hala kayıplar veriyorlardı.
Kırım'daki saldırıyı destekleyen bir uçuş sırasında Maria tesadüfen düşük ışıkta Focke-Wulf FW-190, Almanların önde gelen savaş uçaklarından birinin keskin gözlü pilotu tarafından fark edildiğinde iki uçaklık bir saldırıyı yönetiyordu. Pilot yüksek hızlı bir saldırı yaptı. Ancak Po-2'nin düşük hızlı çevikliğini kullanarak Alman mermilerinden kaçmayı başardı. Ne yazık ki onu takip eden uçak bu kadar şanslı değildi. Pilotu Dacia Nossel anında öldü ve bedeni kontrollere doğru öne eğildi, uçağı dalışa gönderdi. Nossel'in navigatörü Irina Kashirina kokpitindeki yedek kontrollerle boğuştu. Ancak Nossel'in bedeni direksiyonu sürekli ileri itiyordu. Bu yüzden ölü pilotunun yakasından tuttu ve direksiyondan çekti. Bir eliyle kontrol çubuğunu tutarken diğer eliyle ölü yoldaşının bedenini tutan Kashirina uçağı üsse geri getirmeyi başardı. Savaşçılara karşı dokunulmazlık efsaneleri 1943 yılının Temmuz ayının 31. gecesi neredeyse tamamen yıkıldı. Yine Smirnova bir saldırıya öncülük ediyordu. Bu sefer Timruk yakınlarındaki Alman birliklerine karşı. Saldırıdan önce bölgede kişisel olarak bir keşif gerçekleştirmiş, bombalanacak hedefleri belirlemişti. Ancak hedeflerine yaklaştıkça bir şeylerin ters gittiğini hissedebiliyordu. Arama ışıkları her zamanki gibi gökyüzünü tarıyordu. Ama her zamanki gibi hava savunma ateşi yerine hiçbir şey yoktu. İşte o zaman ne olduğunu anladı. Toplar ateş etmiyordu çünkü Alman savaş uçakları bölgede faaliyet gösteriyor ve arama ışıklarını kullanarak Sovyet çift kanatlı uçakları aydınlatıp saldırabiliyordu. Savaştan sonra açıkladığı gibi daha önce bu şekilde saldırıya uğramamıştık. Savaş uçaklarının saldırısına karşı taktik geliştirmemiştik. Oldukça fazla savaş deneyimim vardı ve arama ışıklarından kaçmak için manevra yaptım. Çünkü arama ışıklarından kaçmak savaşçıdan kaçmak anlamına geliyordu ama arkamda genç, tecrübesiz ekipler uçuyordu. Beni takip eden 4 uçak düşürüldü. İzli mermiler uçakları uçakları ateşe verdi. Uçaklarımız çok savunmasızdı. Kağıt parçaları gibi yanıyorlardı. Trajik bir şekilde o gece ölenlerden biri Irina Kashirina'ydı. Bu tür olaylar neyse ki sayıca azdı. Özellikle savaş sürdükçe ve Almanlar giderek daha çok yıprandıkça birlikteki kayıplar devam etti. En deneyimli pilotların yem olarak kullanılması gibi yeni taktikler geliştirildi çünkü arama ışıklarından nasıl kaçacaklarını biliyorlardı. Yine de tehlike her zaman mevcuttu.
9 Nisan 1944 tarihinde Zhenya Rudneva'nın uçağı bir savaş görevinden geri dönemez. Genç astronom sadece 23 yaşındaydı. Daha sonra bedeninin sadece başka bir bilinmeyen asker olarak savaş alanında toplandığı ve gömüldüğü öğrenildi. Resmi olarak tanınması 1966'yı bulacaktı. Gece Cadıları'nın moralini ciddi şekilde etkileyecek bir ölüm, hatta onların alayında bile olmayan birisiyle ilgiliydi. 1943 yılında Ocak ayının 4'ünde binbaşı Marina Raskova karışık cinsiyetli dağılış bombardıman birimiyle uçarken Stalingrad yakınlarında öldü, uçağı Volga Nehri'nin kıyısına çarptı. Ona savaşın ilk devlet cenazesi verildi ve birkaç ay içinde Amerika Birleşik Devletleri'nden transfer edilen bir gemiyle anıldı. Onun adı verildi. Toplamda Gece Cadıları 261 üyesinin 32'sini kaybedecekti ve bu bir trajedi olmasına rağmen alayın Almanlara karşı uçtuğu sorti sayısına karşı tartılmalıdır. Bir uçuş komutanı olan Irina Sabrova inanılmaz bir şekilde 1008 görev uçtu ve bu nedenle Sovyetler Birliği kahramanı unvanı aldı. Bu da devlete hizmetin en yüksek övgüsüdür. O, Smirnova dahil olmak üzere alaydaki 23 kadından biri olacak, bu ödülü alacak. Bu yüksek hava saldırısı hacmi göz önüne alındığında aralarındaki kayıp oranı dikkat çekici derecede düşük. Hatta bu 32 ölümün bazılarının tüberküloz salgınına atfedildiği gerçeğini dahil ettiğinizde daha da düşük. Cephe hattı neredeyse Gece Cadıları çok uzağında değildi ve bu geri çekilen Alman ordusunu Sovyetler Birliği'nden çıkarıp Polonya'ya ve sonra Almanya'ya kadar kovalamayı da içeriyordu. Bu nedenle alayın dalgalanan cephe hattına ayak uydurabilmek için havaalanlarını hızlı bir şekilde taşıma konusunda yetenekli olması gerekiyordu. Beyaz Rusya'daki bir saç kaldırıcı anında alay, yakıt ve mühimmatı getiren kamyonların gelmesini beklerken yeni havaalanları olacak bir açıklığa indi. Alayın bazı üyeleri keşfe çıktı ve dehşetle yakınlarda kamufle edilmiş Alman tankları keşfetti. Keşfedilmelerinin sadece bir mesele olduğunu bilerek uçaklarına geri döndüler ve kaçmak için kalan küçük miktarda yakıtı kullanarak havalanıyorlar. 4 Mayıs 1945'te Gece Cadıları son operasyonlarını Berlin'den sadece 37 mil uzakta uçtu. 3 gün sonra son 4 yıldır hayalini kurdukları haberi aldılar.
Almanya teslim olmuştu. Savaş sona ermişti. Uçmalarına izin vermesi için Stalin'i adeta rahatsız etmek zorunda kalmaktan Sovyet Hava Kuvvetleri'nin en çok madalya alan birimi olmaya kadar Gece Cadıları kendi ömürleri boyunca kendileri için bir efsane yaratmışlardı. Gelecek bu kahramanlar için parlak görünüyordu. Ne yazık ki öyle olmadı. Alayın görevi sona erdiğinde üyeleri sivil hayata geri döndüler. Bazıları sıradan işlere geri döndü veya evlendi ve çocuk sahibi oldu. Smirnova gibi diğerleri ise ünlerini kullanarak büyüyen Sovyet sivil havacılık sektöründe kariyer yapmaya çalıştı. Yolcu uçağı uçurdu. Ne yazık ki savaş onun üzerinde hem fiziksel hem de zihinsel olarak ağır bir etki bırakmıştı ve bir havayolu pilotu olarak kariyer yapmayı başaramadı. Ayrıca savaş bittiğinde kadın havacıların tamamen göz ardı edilmesi için kolektif bir çaba olduğu görülüyordu. Hatta alaylarına zafer geçit töreninin bir parçası olarak uçuşa katılma izni bile verilmedi. Resmi sebep uçaklarının çok yavaş olmasıydı. Yine de Gece Cadıları efsanesini hatırlayanlar vardı. Anıları kitaplarda ve daha sonra filmlerde ve TV şovlarında canlı tutuldu. Savaştan sonra her yıl alay 2 Mayıs'ta bir buluşma yapardı. Burada geceye doğru yola çıktıktan sonra geri dönmeyi başaramayan cesur kadınları anarlardı. Üyelerinden biri için adı parıldayan yıldızlarla perdeli siyah bir boşluk gökyüzünde uçmaya devam ediyor. 1972 yılında astronomlar bir asteroidi yıldızları hayal eden gece cadısının onuruna adlandırdılar. Ona Rudneva dediler. Ve işte size Rus gece cadılarının hikayesi. Lütfen kendi düşünceleriniz ve tepkilerinizle aşağıya bir yorum bırakın ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalı desteklemek için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.